Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün Pratik Lezzetler serisiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Yine sahil kenarına geldik. Çantamıza pratik bir atıştırmalık attık arkadaşlar. Şu şekilde Eti Burçak kurabiye ile karşınızdayım. Bulunduğumuz ilçede küçük bir ilçe arkadaşlar. Yerel bir marketten satın almıştım. 16 liraydı fiyatı. Yulaflı, susamlı, incirli, yer fıstıklı, fındıklı, ayçekirdekli, tarçınlı, tam buğday unlu kurabiye diyor. Hem güzel bir atıştırmalık hem de doyurucu bir atıştırmalık oluyor arkadaşlar. Biz beğendik, sizlere de fikir olursa diye paylaşmak istedik. Şu şekilde 198 gram diyor. İçindekiler kısmı da budur. Enerji ve besin öğeleri tablosu da soran arkadaşlar için yaklaştırdım. Hemen şimdi açalım. Eşim de size yardım etsin. Şöyle alalım. İçerisinden kaç adet çıkıyor arkadaşlar? 3, 6, 9, 11 tane çıkıyor. Hemen içerisinden şöyle yine yardım isteyeyim eşimden. Bir tane alalım. O da yarım geldi. <laughs> Ben şöyle hemen daha da yaklaştırayım arkadaşlar. Vallahi güzel, lezzeti de çıtır çıtır. Dediğim gibi doyurucu bir lezzet arkadaşlar. Böyle yola falan gittiğinizde ya da bizim gibi sahil kenarında oturuyorsanız çantayı hemen atıp pratik bir doyurucu lezzet oluyor. Her gün yayındayız. Evimizde, mutfağımızda yaptığımız tarifler, sunumlar yanı sıra pratik lezzetleri de deniyoruz arkadaşlar. Şöyle iç dolgusunu da göstereyim. Umarım sizlere de fikir olur. Beğenirsiniz, hoşunuza gider. Her gün yayındayız dediğimiz gibi abone olan, beğeni, yorumları ile desteklerini esirgemeyen herkese çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız, cansınız. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.